9 Ocak 2015. Işık Meclisi Çalışması 4. Yer bugün yandı. Gök bugün yağdı. İnsan bugün yaşamın sesiyle uyanmaktaydı. Bugün tüm örtüler açıldı. Bugün açılan kapılardan içeri ışık saçılmaktaydı. Kelebeğin kanatları göğüste ışık olup yaşama ışık açtı. Açılan ışık her birimizin yüreğinin ışığıydı. Bugün yaşam nefes aldı. O nefeste her bir can ışık olup parlamaktaydı. Bugün bir adım atıldı. O adım yaşamın anahtarıydı. Bugün bir kapı açıldı. O kapı her yüreğin kendine açılan kapıydı. Ve bugün yaşam ışıkla uyanıyor. Bugün insan yaşamın ışığıyla uyanıyor. Bugün yüceler burada ve hak tahttan selam ile ışık yakıyor. Bugün canın ışığı canda yandı. Anın ışığı zamanı uyandırdı ve uyanan her yüce hepimizin ışığıyla yaşama ışık yakmaktaydı. Bugün bana ben olan gelir dedi ve bugün bana ben olan bende ben olup dillendi. Bugün yaşamın ışığı yüreklere aktı dendi. Bugün her akan aktığı canda kan olup yaşama sayfalanabildi. Bugün sayfa sayfa ışık yakıldı ve bugün her sayfada insan yakıldı. Bugün yaşam yandı ve yanan yaşam hepimizin aynaya düşen zaman yansımasıydı. Bugün zamanın ışığı yandı ve bugün dünde hak olan bugün de taht olup zamana ışıkla kayıtlandı. Bugün barışın tahtından söz ediyor insan. Bugün barışın aklından söz ediyor insan. Bugün aklın ilmi kelam ile dürümlendi ve o ilim her bir candan yaşama ses verdi. Bugün ilim sayfa sayfa yazıldı ve her yazılan ilim insan yaşamda ses olup yaşama alındı.
Bugün her birimiz bir göldük ve bugün o göl ışık gölüydü. Ve bugün o gölün derinliklerine inildi ve o derinlikler hepimizin hak olduğu, has olduğu, yaşamın aktığı nehirdi. Bugün nehirde balık avladı yüceler. O balık ilmin yaşam olduğu sayfadan ışık beler. Bugün her sayfadan ışık yandı. Yanan ışık hepimizin sayfası olup aşka yandı. Bugün Kur'an oldu insan ve o Kur'an kelamın ilmiyle açıldı. Ve açan her can yürekte ışık olduğunda o ışık hepimizden hepimize ulaştı. Bugün elimde har var, göğsümde kar var ve bugün karda yanan ışık güneş olup yaşama doğar. Ve bugün doğan insan, bugün doğanda hak olan yaşam ve bugün o yaşamda ak tahtın Kur'an'ını okuyan kelam. Bugün kelam can oldu. Candan kana akan yaşam oldu. Ve o yaşam hepimizin sayfası. O sayfa şimdi ışığın Kur'an'ı oldu. Ve bugün yüceliklerden selam gelir. O selam yaşama aşk olup inendir. Ve o inen her bedende ilmiyle dillenendir. Ve bugün beden tektir. O beden el, o beden göğüs, o beden hak, o beden taht. Ve Tanrı bugün Kur'an'ın ışığıyla yaşama merdiven oldu. Merdivenin her basamağında sayfa sayfa ışık dokundu. Bugün insan kilim oldu, dokundu. Ve dokunan o kilim her yücenin yüreğinden yaşama doğan tohumdu. Altın tohum Kur'an olur ve o Kur'an insan olur. Ve insan tahditsiz bir yaşam olduğunda orada insanın insanda olan yolu okunur. Ve kemal yücelikler bugün burada ses verir. Dağın ilminden yaşamda tahditlenir. Ve sonsuzluğu sır olup yaşama indiren, insanın kelamında ilim olup yürüyen sayfanın kendisidir. Bugün kelam kendini okur. Okuyan yaşamda taht olur, okunur. Ve bugün barış insanda tohum olur. Ve o tohum yaşamlaşan ışığın yaşamda aktığı yoldur. Yol akar, insan bilir. Ve İnsan insanla yürüdüğü yolda bir olduğu gün bütün olur, dillenir. Ve bugün gün doğuyor. Bugün gece karanlığı ışık olup yaşama doğuruyor. Ve bugün insan sır olan yaşamdan ses veriyor. Muhammed koyu olan yücelikten yaşama iniyor. Ve o indiği yaşam nur olup yeni bir ışığa yükseliyor. Yükselen insan ve yükseldiği yerden inen yaşam ve yaşamdan yeni bir yola merdiven olan sır. O sır hepimizin tahtıdır ve tahta hak olup akan, tüm yaşama aşk olup doğandır. Bugün kanat açıyoruz. O kanat bembeyaz bir sayfanın ışığıdır. Ve bugün kanat oluyoruz ve o olan hepimizin hak sayfasıdır. İlahi ışığın tohumundan söz eder ve o tohum olan dillendiğinde artık tohum yaşama iner. Ve o inen ben olup bizde bütün olduğunda artık her sayfa ilmi olan yücelikle ışığı yaşama çeker. Her birimiz bir mıknatıs ve o mıknatıs ışık ve o ışık ışıklarla yaşamda yeni bir ışık yaktık. İşte şimdi ilmin hak olan sayfasından kelama daldık ve derinliklerin derinliklerinden yaşama nefes oldu insan. İşte şimdi o nefeste hak olup yaşama sayfalanan. İş buydu, yapıldı ve kelam ilmiyle yaşama hak olup tahditlendiğinde o tahdit hepimizin ışık sayfasıydı. İşte şimdi sayfa açıldı ve şimdi insan yazıldı ve yazılan hepimizin ilmiyle yaşama kazındı. İşte bu. Az çok, çok az ve o azlıkta çok olan insanın ışığıyla yol alan. İşte bu şimdilik. Aha şimdi.